Yapay zeka destekli son düzlük idman pistini sunar.
İyi günler değerli yarışseverler. iki Aralık Salı günü Antalya'da start alacak olan safkanların idman pisti görüntüleriyle birlikteyiz. Bir numaralı Baboş yirmi yedi Kasım'da Yasin Demirkıran'la İstanbul'da iç pistte çalıştı. Baboş dışta, Glitter Wings içteki safkan bini bir sıfır altı dört yüz yirmi altı oldu. iki numaralı Beyond Brave otuz Kasım'da Ferhat Hatipoğlu ile Antalya'da yaptığı idmanını, Beyond Brave dışta, Bad Boys içte, She's a Legend ortadaki safkan altı yüz otuz yedi nokta altı dört yüz yirmi dört nokta altı oldu. üç numaralı Borakan otuz Kasım'da Berat Aysen'le Adana'da çalıştı. Borakan önde, Baby Gassal arkadaki safkan altı yüz otuz sekiz dört yüz yirmi beş nokta beş oldu. dört numaralı Kentucky Blaze yirmi sekiz Kasım'da Yasin Akkoyun'la Antalya'da yaptığı idmanını, Kentucky Blaze dışta, Grey Dream içteki safkan sekiz yüz kırk sekiz nokta bir dört yüz yirmi dört nokta iki oldu. altı numaralı Mediterranean Boy bir Aralık'ta Hasan Yıldırım'la Antalya'da iç pistte çalıştı. dört yüz sprintini yirmi yedi nokta beş yaptı. yedi numaralı Bu Soleil yirmi dokuz Kasım'da Serkan Yıldız'la Antalya'da iç pistte çalıştı. sekiz yüz elli bir nokta dokuz dört yüz yirmi dört nokta sekiz oldu. sekiz numaralı Grey Dream yirmi sekiz Kasım'da Nihat Baydan'la Antalya'da yaptığı idmanını, Grey Dream içte, Kentucky Blaze dıştaki safkan sekiz yüz kırk sekiz nokta bir dört yüz yirmi dört nokta iki oldu. dokuz numaralı Tina yirmi dokuz Kasım'da Necati Kulak'la Antalya'da yaptığı idmanını, Tina ortada, Dark Lisha içte, Dark Thunders'a dıştaki safkan sekiz yüz kırk dokuz nokta dokuz dört yüz yirmi dört nokta bir oldu. on numaralı Willow Lavin yirmi dokuz Kasım'da Salih Çelik'le Adana'da çalıştı. Willow Lavin arkada, Sofukan öndeki safkan sekiz yüz elli iki dört yüz yirmi altı nokta beş oldu. bir numaralı İskit Alp yirmi dokuz Kasım'da Hüseyin Budak'la Adana'da çalıştı. sekiz yüz bir çift sıfır dört yüz yirmi dokuz nokta beş oldu.
üç numaralı Afşıntay otuz Kasım'da Mahmut Turan'la Antalya'da yaptığı idmanını sekiz yüz elli sekiz nokta yedi, dört yüz yirmi dokuz nokta altı oldu. dört numaralı Namlı bir yirmi dokuz Kasım'da Mustafa Tekpetek'le Antalya'da iç pistte çalıştı. bini bir on bir, dört yüz yirmi sekiz nokta iki oldu. beş numaralı Numan'ım otuz Kasım'da Fatih Rüstem Bebek'le Antalya'da yaptığı idmanını bini bir on beş nokta altı, dört yüz yirmi dokuz nokta iki oldu. altı numaralı Kıncal yirmi sekiz Kasım'da Aytek Dülger'le Bursa'da çalıştı. bini bir on iki nokta sekiz, dört yüz yirmi sekiz nokta beş oldu. yedi numaralı beş Budaklı otuz Kasım'da Mustafa Tekpetek'le Antalya'da çalıştı. altı yüz kırk üç nokta üç, dört yüz yirmi sekiz nokta altı oldu. bir numaralı Tılısım otuz Kasım'da Mete Göl'le İzmir'de yaptığı idmanını bini bir on dört nokta beş, dört yüz otuz oldu. iki numaralı Canhay yirmi sekiz Kasım'da Baki Çizik'le Antalya'da iç pistte çalıştı. sekiz yüz elli sekiz nokta sekiz, dört yüz otuz nokta yedi oldu. üç numaralı Kadir Gün otuz Kasım'da Mehmet Kaya ile İstanbul'da iç pistte çalıştı, kenter yaptı. beş numaralı Eski Toprak otuz Kasım'da Serhat Çelik'le Antalya'da yaptığı idmanını sekiz yüz elli altı nokta iki, dört yüz yirmi sekiz nokta üç oldu. altı numaralı Alavara bir Aralık'ta Nihat Baydan'la Antalya'da iç pistte çalıştı, dört yüz sprintini yirmi yedi nokta beş yaptı. yedi numaralı Çağlayan otuz Kasım'da İsmail Yıldırım'la Antalya'da çalıştı, sekiz yüz elli altı, dört yüz yirmi yedi nokta altı oldu.
bir numaralı Bad Boys otuz Kasım'da Fatih Rüstem Bebek'le Antalya'da çalıştı. Bad Boys içte, Beyond Brave dışta, She's a Legend ortadaki safkan sekiz yüz elli bir nokta beş, dört yüz yirmi dört nokta altı oldu. üç numaralı Dark Thunder yirmi dokuz Kasım'da Sinan Özen'le Antalya'da çalıştı. Dark Thunder dışta, Tina ortada, Dark Risha içteki safkan sekiz yüz kırk dokuz nokta dört, dört yüz yirmi dört nokta bir oldu. beş numaralı Paskalovic yirmi sekiz Kasım'da Mert Gökalp Arslan'la Adana'da yaptığı idmanını. Paskalovic dışta, A Z P Star içteki safkan sekiz yüz elli nokta dokuz, dört yüz yirmi beş oldu. altı numaralı Taşdemirhan otuz Kasım'da Barış Topçu ile İzmir'de çalıştı. altı yüz otuz yedi nokta üç, dört yüz yirmi beş oldu. yedi numaralı Dark Risha yirmi dokuz Kasım'da Orhan Bozyel'le Antalya'da çalıştı. İçte Dark Risha, ortada Tina, dışta ise Dark Thunder var. sekiz yüz kırk dokuz nokta dokuz, dört yüz yirmi dört nokta bir oldu. sekiz numaralı Onesta yirmi dokuz Kasım'da Mert Uyar'la İzmir'de yaptığı idmanını bini bir sıfır dört nokta sekiz, dört yüz yirmi dört nokta sekiz oldu. dokuz numaralı Little Stone otuz Kasım'da Serkan Yıldız'la Antalya'da çalıştı. İçte Little Storm, dışta ise Manlara bulunuyor. altı yüz otuz altı nokta bir, dört yüz yirmi üç nokta üç oldu. on numaralı Miss Delila yirmi üç Kasım'da Ramazan Bayram'la Adana'da çalıştı. bin iki yüzü bir yirmi, bini bir sıfır yedi, dört yüzü ise yirmi yedi nokta beş oldu. iki numaralı Naldöken Rüzgarı yirmi sekiz Kasım'da Semih Rençber'le İzmir'de çalıştı. bini bir sıfır üç nokta beş, dört yüz yirmi beş nokta beş oldu. üç numaralı Run for Happiness otuz Kasım'da Hasan Yıldırım'la Antalya'da yaptığı idmanını sekiz yüz elli nokta beş, dört yüz yirmi dört nokta yedi oldu. dört numaralı Theater otuz Kasım'da Erhan Ok'la İzmir'de çalıştı. altı yüz otuz yedi nokta yedi, dört yüz yirmi dört nokta yedi oldu. beş numaralı Tribal Chief yirmi sekiz Kasım'da Necdet Altın'la Antalya'da iç pistte çalıştı. bini bir sıfır dokuz, dört yüz yirmi yedi nokta dört oldu.
altı numaralı Express otuz Kasım'da Serhat Kansu ile Antalya'da çalıştı. sekiz yüz kırk sekiz nokta beş, dört yüz yirmi üç nokta altı oldu. sekiz numaralı Mandacan otuz Kasım'da Sinan Özen'le Antalya'da yaptı idmanını. sekiz yüz elli bir, dört yüz yirmi beş nokta altı oldu. dokuz numaralı Yamatai yirmi sekiz Kasım'da Semih Rençber'le İzmir'de çalıştı. altı yüz otuz dokuz nokta üç, dört yüz yirmi beş nokta yedi oldu. on bir numaralı Çetrefilli yirmi dokuz Kasım'da Serhat Kansu ile Antalya'da iç pistte yaptığı idmanını sekiz yüz elli bir nokta beş, dört yüz yirmi altı nokta bir oldu. on iki numaralı Rosaria yirmi dokuz Kasım'da Recep Ketme ile Antalya'da çalıştı. sekiz yüz elli iki, dört yüz yirmi altı oldu. on üç numaralı Şevçenko yirmi sekiz Kasım'da Görkem Özçelik'le Antalya'da iç pistte yaptığı idmanını sekiz yüz elli bir nokta iki, dört yüz yirmi beş nokta yedi oldu. iki numaralı Serhun Efe otuz Kasım'da Batuhan Keresteci ile İstanbul'da iç pistte çalıştı. sekiz yüz elli beş nokta iki, dört yüz yirmi yedi nokta iki oldu. üç numaralı Hop Dedik otuz Kasım'da Alef Katı ile Antalya'da çalıştı. sekiz yüz elli altı nokta beş, dört yüz yirmi sekiz nokta dört oldu. dört numaralı Kırklar Dağı otuz Kasım'da Barış Topçu ile İzmir'de yaptığı idmanını sekiz yüz elli dört, dört yüz yirmi yedi nokta üç oldu. yedi numaralı İlker Han otuz Kasım'da Cuma Güven Gönültaş'la İstanbul'da iç pistte çalıştı. altı yüz kırk bir nokta dört, dört yüz yirmi altı nokta sekiz oldu. sekiz numaralı Samet Efendi yirmi sekiz Kasım'da Adem Aslan'la Antalya'da iç pistte yaptığı idmanını altı yüz kırk üç, dört yüz yirmi sekiz nokta altı oldu. dokuz numaralı Trilye Kartalı otuz Kasım'da Doğan Alceylan'la Antalya'da çalıştı. altı yüz kırk bir nokta üç, dört yüz yirmi yedi nokta beş oldu.
on numaralı Şükela otuz Kasım'da Necdet Altın'la Antalya'da çalıştı. altı yüz otuz sekiz nokta sekiz, dört yüz yirmi beş nokta altı oldu. bir numaralı Duman otuz Kasım'da İsmail Yıldırım'la Antalya'da çalıştı, kenter yaptı. iki numaralı Mucit Tay otuz Kasım'da Hasan Yıldırım'la Antalya'da yaptı idmanını, altı yüz kırk dört nokta altı, dört yüz yirmi dokuz oldu. dört numaralı Hüsrev otuz Kasım'da Serhat Çelik'le Antalya'da çalıştı, sekiz yüz elli beş nokta beş, dört yüz yirmi yedi nokta iki oldu. beş numaralı Nusrat Etkisi yirmi dokuz Kasım'da Ergün Özkan'la Bursa'da yaptı idmanını, bini bir on iki nokta altı, dört yüz yirmi sekiz nokta altı oldu. yedi numaralı Tekir Bey'i yirmi dokuz Kasım'da Doğan Alceylan'la Antalya'da iç pistte çalıştı, bini bir on bir, dört yüz yirmi dokuz nokta iki oldu. on bir numaralı Balımsın otuz Kasım'da Metin Mert Karabulut'la İzmir'de çalıştı, sekiz yüz elli altı nokta üç, dört yüz yirmi sekiz nokta üç oldu. bir numaralı Abdülhakim yirmi sekiz Kasım'da Kürşat Yılmaz'la Antalya'da iç pistte yaptı idmanını. Abdülhakim içte, Vaella dıştaki safkan bini bir sıfır dört nokta sekiz, dört yüz yirmi altı nokta iki oldu. iki numaralı Golden Cantado otuz Kasım'da Resul Keskin'le Antalya'da çalıştı, sekiz yüz kırk sekiz, dört yüz yirmi üç nokta üç oldu. üç numaralı Grey Moon otuz Kasım'da Barış Topçu ile İzmir'de yaptığı idmanını. Grey Moon dışta, Let's Love ortada, Kralın Dansı ise içteki safkan sekiz yüz elli nokta sekiz, dört yüz yirmi beş nokta iki oldu. dört numaralı Gürayber otuz Kasım'da Erhan Ok'la İzmir'de çalıştı. Gürayber dışta, Call Me Free içteki safkan altı yüz otuz yedi nokta iki, dört yüz yirmi beş oldu. beş numaralı Hellas yirmi yedi Kasım'da Ali Çıkman'la Adana'da yaptığı idmanını sekiz yüz elli nokta altı, dört yüz yirmi beş nokta altı oldu.
yedi numaralı Divine Gift yirmi dokuz Kasım'da Necdet Altın'la Antalya'da çalıştı. Divine Gift içte, Hold Me dıştaki safkan sekiz yüz kırk yedi nokta sekiz, dört yüz yirmi dört nokta beş oldu. sekiz numaralı Hold Me yirmi dokuz Kasım'da Ferhat Yücel'le Antalya'da yaptığı idmanını Hold Me dışta, Divine Gift içteki safkan sekiz yüz kırk yedi nokta sekiz, dört yüz yirmi dört nokta beş oldu. dokuz numaralı Mannara otuz Kasım'da Hakan Yıldız'la Antalya'da çalıştı. Mannara dışta, Little Storm içteki safkan altı yüz otuz altı nokta bir, dört yüz yirmi üç nokta üç oldu. on numaralı Vaella yirmi sekiz Kasım'da Mahsun Demirbaş'la Antalya'da iç piste yaptığı idmanını Vaella dışta, Abdülhakim içteki safkan bini bir sıfır dört nokta sekiz, dört yüz yirmi altı nokta iki oldu. iki numaralı Coming Rain otuz Kasım'da Mehmet Fatih Kaya ile Antalya'da çalıştı. sekiz yüz elli iki nokta beş, dört yüz yirmi altı nokta iki oldu. üç numaralı Murat'ın Kızı yirmi dokuz Kasım'da Hikmet Tunç'la İzmir'de çalıştı. Murat'ın Kızı içte, Hasan Dağı dıştaki safkan altı yüz otuz yedi, dört yüz yirmi dört nokta iki oldu. altı numaralı Ünlü Bomba yirmi dokuz Kasım'da İsa Yıldırım'la Antalya'da iç piste yaptığı idmanını sekiz yüz elli nokta bir, dört yüz yirmi dört nokta altı oldu. yedi numaralı Luminius yirmi dokuz Kasım'da Fatih Rüstem Bebek'le Antalya'da çalıştı. altı yüz otuz sekiz nokta üç, dört yüz yirmi beş nokta üç oldu. sekiz numaralı Sarabande otuz Kasım'da Resul Keskin'le Antalya'da yaptığı idmanını sekiz yüz elli, dört yüz yirmi dört nokta iki oldu. dokuz numaralı Wallace otuz Kasım'da Serhat Çelik'le Antalya'da çalıştı. altı yüz kırk iki nokta dört, dört yüz yirmi sekiz oldu. on numaralı Maslova yirmi sekiz Kasım'da Sinan Özen'le Antalya'da iç piste yaptığı idmanını sekiz yüz elli üç, dört yüz yirmi beş nokta altı oldu. on iki numaralı Deep Nature River yirmi sekiz Kasım'da Doğan Alceylan'la Antalya'da iç piste çalıştı. sekiz yüz elli bir nokta beş olurken dört yüzü de yirmi beş nokta dört oldu.
on üç numaralı C. Eden otuz Kasım'da İsa Yıldırım'la Antalya'da çalıştı. altı yüz otuz yedi nokta yedi, dört yüz yirmi beş oldu.